Arkadaşlar mesela bir kağıt var. Defter değeri 2 TL. İşlem gördüğü rakam 80 TL. Yani baktığımız zaman zaten bu firma 2 TL'de işlem görsün demiyorum. Ama yani bir ederi var bir malın. Yani 2 lirasın, 8 lirada işlem görürsün, 10 lirada görürsün. Karlılığın çok müthiştir her bilançoda. Belki 10 katında da işlem görürsün ama 20 lirada işlem görürsün. 80 lirada değil. Bir bakıyorsunuz firmaya her gün kap gönderiyor. İşte onunla iş anlaşması yapacağız. Bunun da işte burada böyle bir çalışmamız var. Ya birine diyorum ki ya bu firmanın altı boş, ne var? Ya olur mu, her gün kap gönderi diyor. Hayır arkadaşlar, gözünüzü boyuyorlar. 2 TL'lik bir kağıt 250 milyon lotu dolaşımdayken 80 lirada işlem göremez. Mal topludur, kaplarla sizin gözünüz boyanıyordur. Ne yapacak bu firma? 20 milyar, 30 milyar, 40 milyar kar mı edecek de amortismanı çok kısa sürede gerçekleşecek? Hayır. Bu tip kağıtlardan uzak durmaya çalışın.